61. soru. A ve B kutularının her ikisinde de sadece sarı ve kırmızı renkli özdeş bilyeler bulunmaktadır. İki kutudaki sarı bilye sayıları eşittir ve rastgele çekilen bir bilyenin sarı renkli olma olasılığı A kutusunda %40, B kutusunda %20'dir. Buna göre A kutusundaki kırmızı bilye sayısının B kutusundaki kırmızı bilye sayısına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Her iki kutuda da sarı bilye sayıları eşitmiş. O halde sarı bilye sayısı arkadaşlar 2x tane olsun her iki kutuda da. Şimdi A kutusundaki sarı bilye sayısı toplam bilye sayısının %40'ıymış. %40'ı 2x arkadaşlar. Toplamı bunun 5x demektir. Dolayısıyla geriye 3x tane kırmızı kalır. B kutusundaki sarı bilyeler ise arkadaşlar kutunun %20'siymiş. %20'si 5'te 1'idir. O halde burada 10x tane bilye olacaktır. Buradakilerin de 8x tanesi kırmızıdır. Şimdi bize deniyor ki A kutusundaki kırmızı bilye sayısının B kutusundaki kırmızı bilye sayısına oranı. A kutusunda 3x tane, B kutusunda 8x tane, 3x bölü 8x, x'ler sadeleştiğinde 3 bölü 8 olur. Doğru cevap C şıkkıdır. 62. soru. Tabloda verilen kareköklü ifadelerin çarpımı boş kutuların içine yazılıyor. Beyaz kutuların içine yazılan sayıların her biri eş büyüklükteki 9 karta yazılıp bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele seçilen bir kartta yazan sayının tam sayı olma olasılığı kaçtır? Önce tabloda verilen sayıları bir düzenleyelim. Karekök 12 arkadaşlar 4 çarpı 3'ten 2 karekök 3'tür. Karekök 32 de 16 çarpı 2'den 4 karekök 2 olur. Buradaki 50 de arkadaşlar 25 çarpı 2'den 5 karekök 2 olur. Şimdi 2 karekök 3 ile 2 karekök 3'ün çarpımı 12'ye eşittir. Tam sayıdır. 2 karekök 3 ile karekök 2'nin çarpımı 2 karekök 6 olur. 2 karekök 3 ile 4 karekök 2'nin çarpımı 8 karekök 6 olur. 5 karekök 2 ile 2 karekök 3'ün çarpımı ise 10 karekök 6 olur. 5 karekök 2 ile karekök 2'nin çarpımı 10 olur. 5 karekök 2 ile 4 karekök 2'nin çarpımı 40'a eşittir. 3 karekök 2 ile 2 karekök 3'ün çarpımı 6 karekök 6 olur. 3 karekök 2 ile 2 karekök 2'nin çarpımı ise 6'ya eşittir. 3 karekök 2 ile 4 karekök 2'nin çarpımı da 24'e eşittir. Şimdi bu 9 tane sayıdan arkadaşlar 5 tanesi tam sayıdır. O zaman tam sayı olma olasılığı 5 bölü 9'dur. Doğru cevap A şıkkıdır. 63. soru. 0'dan 9'a kadar numaralandırılmış özdeş toplar şekildeki kutunun içine atılıyor.
Kutudan çekilen bir top için yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Birinci madde, çekilen topun rakam olması kesin olaydır. Arkadaşlar bu doğrudur. Çünkü bakın 10 tane kartın hepsi de rakam olduğu için kesin olaydır. Çekilen topun iki basamaklı bir sayı olma olasılığı imkansız olaydır. Bu da doğrudur. İki basamaklı bir sayı yoktur. Üçüncü madde, çekilen herhangi bir topun olasılık değeri birden büyüktür. Bu yanlıştır arkadaşlar. Hiçbir zaman olasılık değeri birden büyük olamaz. Doğru olanlar 1 ve 2'dir. Doğru cevap da C şıkkıdır. 64. soru. Uğur tombola oynamak için eş büyüklükteki kartların üstüne 1'den 20'ye kadar numaralar yazıp bu kartları torbalara atıyor. Daha sonra Arda torbaya bunların dışında 3 tanesi 6, 4 tanesi 8, 3 tanesi 10 yazan eş kartlar atıyor. Son durumda torbadan 1. 17 sayısını çekme olasılığı değişmemiştir. 2. 6 çekme ile 10 çekme olasılıkları birbirine eşittir. 3. 8 çekme olasılığı artmıştır. 4. Rastgele çekilen bir kartın 2 olma olasılığı 1 bölü 30'dur. Bu bilgilere göre yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Torbada 20 tane kart var. Daha sonra 3 tanesinde 6, 4 tanesinde 8, 3 tanesinde 10 yazan, bakın toplam 10 tane daha kart atıyor. O zaman toplam kart sayısı 30'a çıkıyor. Şimdi son durumda 17 sayısını çekme olasılığı değişmemiştir. Arkadaşlar önceden 17 çekme ihtimali 1 bölü 20 iken son durumda 1 bölü 30 olmuştur. Dolayısıyla bu değiştiği için 1 numaralı maddemiz yanlıştır. İkinci maddeye bakalım. 6 çekme ile 10 çekme olasılıkları birbirine eşittir. Son durumda arkadaşlar 3 tane 6'dan 3 tane de 10'dan eklediğimiz için her ikisinin sayısı da 4'e çıkıyor. Yani 4 tane 6 numaralı var, 4 tane de 10 numaralı var. Dolayısıyla bunların olasılıkları birbirine eşittir. Bu doğrudur. Üçüncü madde 8 çekme olasılığı artmıştır. Arkadaşlar bakın önceden bir tane 8 vardı. Sonradan 4 tane daha eklendi. 8 sayısı 5 tane oldu. İlk durumda 8 çekme olasılığı 1 bölü 20 iken son durumda 8 çekme olasılığı arkadaşlar 5 bölü 30 oldu. 5 bölü 30'u sadeleştirdiğimizde 1 bölü 6 yapar. 1 bölü 6 da 1 bölü 20'den daha büyük olduğu için bakın bu da doğrudur. Dördüncü madde rastgele çekilen bir kartın 2 olma olasılığı 1 bölü 30'dur. Şimdi 2 bir tane arkadaşlar. Toplamda da 30 tane olduğu için 1 bölü 30'dur. Bu da doğrudur. O zaman 2, 3 ve 4. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 65. soru. Meryem öğretmen x kare artı 2x eksi 8 cebirsel ifadesini tahtaya yazarak öğrencilerinden aşağıda verilen yönergeyi izlemelerini istemiştir. Yazılan cebirsel ifadeyi o ifadenin terim sayısı ile çarpın. Şimdi terim sayısı 3'tür arkadaşlar. Dolayısıyla 3 ile x kare artı 2x eksi 8'i çarpacağız. Şimdi 3'ü dağıttığımızda 3x kare artı 6x eksi 24 buluruz.
İkincide ise elde ettiğiniz cebirsel ifadeden tahtada yazılı olan cebirsel ifadenin sabit terimini çıkarın demiş. Bu ifadenin sabit terimi eksi 8'dir. Şimdi bu ifadeden eksi 8'i çıkardığımızda arkadaşlar bakın eksi eksiyi artı yapar. O zaman son durumda 3x kare artı 6x eksi 16 buluruz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 66. soru. Bir elma üreticisi olan Mira Hanım x tane kasanın içerisine x artı 8'er tane elma yerleştirildiğinde 14 tane elma artmaktadır. Buna göre toplam elma sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x tane kasanın her birinde x artı 8 varmış. 14 tane de artıyormuş. İfademiz bu olacak arkadaşlar. X'i bakın dağıttığımızda x kare artı 8x artı 14 olur. D şıkkındaki ifadeye bakalım şimdi. X artı 4'ün karesi eksi 2 verilmiş. Bunun karesini aldığımızda bakın x kare artı 8x artı 16 bir de eksi 2. 16'dan da 2'yi çıkardığımızda 14 buluruz. O zaman doğru cevap D şıkkıdır. 67. soru. Ceyhun aşağıda verilen üzerinde cebirsel ifadelerin yazılı olduğu 16 adet kart ile her bir kartı en fazla bir defa kullanarak bazı cebirsel ifadeleri modelleyecektir. Ceyhun bu kartlarla aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisini modelleyemez? A şıkkında x artı 1 çarpı x artı 2 var. Bu çarpma işlemini yaptığımızda arkadaşlar burası x kare artı 2x artı x artı 2 olur. Düzenlediğimizde x kare artı 3x artı 2 buluruz. Şimdi x kareden bir tane evet olabilir. X'ten 3 tane gerekli. Bakın 4 tane var, kullanabiliriz. Birden de 2 tane gerekli. Bu da olabilir. Dolayısıyla A şıkkı modellenebilir. B şıkkına bakalım. X artı 2'nin karesi verilmiş. Bunu açtığımızda birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 4x artı ikincinin karesi 4. Şimdi x kareden bir tane evet bu olur. X'ten 4 tane bu da olur. Birden 4 tane bu da olur. Bakın bu da modellendi. C şıkkına bakalım. X artı 3 çarpı x artı 2. Şimdi dağıtalım arkadaşlar. X ile x'i çarptığımızda x kare, x ile 2'yi çarptığımızda 2x, sonra 3 ile x'i çarptığımızda 3x, sonra 3 ile 2'yi çarptığımızda da 6 olur. Düzenlediğimizde x kare artı 5x artı 6 oldu. Şimdi x kareyi modelleriz bir tane. 5x'i bakın burada 4x vardı ya. Dolayısıyla 5x olduğu için arkadaşlar bunu modelleyemeyiz. Burada da 6 verilmiş. Bu 6'yı modelleriz. 5x'i modelleyemediğimiz için doğru cevabımız C şıkkı olur. D şıkkını bakalım doğru olduğuna. Şimdi 3x'i dağıtıyorum. 3x kare artı 3x olur. Bakın x kareden 3 tane. Burada 4 tane var olur. X'ten de 3 tane. Bakın x'ten de 4 tane olduğu için bunu da modelleyebiliriz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 68. soru. Yukarıdaki gibi cebir karoları ile modellenen şeklin alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisidir?
Modellenen şeklin kısa kenarı x 1, 1, dolayısıyla x artı 2'dir. Diğer kenarı ise x, x, 1, 1, 1, 1. Burası da arkadaşlar 2x artı 4'tür. O zaman x artı 2 ile 2x artı 4'ün çarpımı şeklinde olacaktır. Şimdi dağılım özelliğini kullanıyorum. X ile 2x'i çarptığımızda 2x kare, x ile 4'ü çarptığımızda 4x artı 4x artı 8. Düzenlediğimizde 2x kare artı 8x artı 8 oldu. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 69. soru. Birbirine eş 3 dikdörtgen üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde aşağıdaki C harfi modellenmiştir. Oluşturulan modelin bir yüzünün alanını veren cebirsel ifade 12x kare eksi 75 birim kare olduğuna göre modellenen C harfinin çevresini birim cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bu 3 dikdörtgen birbirine eşit olduğuna göre toplam alanı 12x kare eksi 75'i 3'e bölersek arkadaşlar bir tanesinin alanını buluruz. Şimdi yukarıdaki ifadeyi 3 ortak çarpan parantezine aldığımızda 4x kare eksi 25 olur. Bunu da 3'e böldüğümüzde 3'ler sadeleşir. Bir tanesinin alanını 4x kare eksi 25 olarak buluruz. Şimdi 4x kare eksi 25 2 kare farkı özdeşliğidir. Bakın 4x kare eksi 25 yani 2x eksi 5 çarpı 2x artı 5 şeklinde yazılır. Kısa kenar 2x eksi 5 ise uzun kenar 2x artı 5 olur. Şimdi bu şeklin etrafında kaç tane uzun kenar, kaç tane de kısa kenar var onu bulalım. Şimdi bakın şurası bir uzun kenar. Burada da bir tane var. 2. Bir tane burada var. 3. Sonra bir tane burada var. 4. Arkadaşlar 4 tane uzun kenar var. Yani 2x artı 5'ten 4 tane olacak. 4 çarpı 2x artı 5. Kısa kenardan kaç tane onu bulalım. Bir tane burada var 1. Bir tane burada var 2. Bir tane burada var 3. Bir tane de burada var 4. 4 tane de kısa kenardan var. Kısa kenarın bir tanesi 2x eksi 5'ti. Bunu 4 ile çarpıyorum. Bir de şurası ve şurası var arkadaşlar. Bunları bulurken de 2x artı 5'ten 2x eksi 5'i çıkararak buluruz. Şimdi parantez açacağım bakın. 2x artı 5 eksi 2x artı 5 oldu. 2x'ler gider. Burada 5, burada da 5. Toplam 10 yapar. Bakın burası 10 çıktı. Burası da 10 olacak. O zaman toplam 20. Bunu da ilave ettiğimizde şeklin çevresini bulmuş oluruz. Şimdi bu 4'ü dağıtıyorum bakın. 8x artı 20 oldu. Buradaki 4'ü dağıtınca da 8x eksi 20 oldu. Bir 20 de burada var. Şimdi bu eksi 20 ile artı 20 birbirini götürür. Buradaki 8x ile bu 8x'i toplarsam 16x olur. Bir de 20 vardı. Şeklin çevresi 16x artı 20'dir. Doğru cevap A şıkkıdır. 70. soru. Aşağıda verilen dikdörtgen şeklinde bir halı saha görselinde yalnızca koyu yeşil renk ile gösterilen dikdörtgen şeklindeki eş ceza sahası içinin çimleri yenileri ile değiştirilmek istenmektedir. Bu halı sahanın uzun kenarı kısa kenarının iki katı olduğuna göre yenilenecek olan bu çimlerin alanlarının toplamını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Sahanın uzun kenarı kısa kenarının iki katıymış. Şimdi uzun kenar 4A artı 8'miş. O zaman bunun yarısı arkadaşlar 2A artı 4 olur. Bu kısa kenara eşittir. 2A artı 4. Şimdi burası 1 birim. Burası da 1 birimse 2 birimdir. O zaman geriye bakın şurası 2A artı 2 kalır. Şimdi ceza sahasının kısa kenarını bulalım. Şuradan şuraya burası 12 ise 4A artı 8'den 4A artı 8'den 12'yi çıkardığımızda 4A eksi 4 buluruz. Bu şunun ve şunun toplamıdır arkadaşlar. 2'ye böldüğümüzde de 2A eksi 2 olarak bakın bir ceza sahasının kısa kenarını bulmuş olduk. Şimdi ceza sahasının bir tanesinin alanını bulabiliriz artık. Kısa kenarını biliyorum, uzun kenarını biliyorum. Kısa kenarı 2A eksi 2, uzun kenarı da 2A artı 2. İki tane ceza sahası olduğu için bulduğumuz bu sayıyı 2 ile çarparsak toplam çimle kaplanacak alan bakın bu şekildedir. Bu da C şıkkında var. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 71. soru. Şekildeki gibi modellenen bir duvara 6 eş dikdörtgen parçadan oluşan kare şeklinde bir tablo asılmıştır. Tabloyu oluşturan parçalardan her birinin çevresi 10x birim, duvarın alanı 100 birim karedir. Duvarda tablonun kapladığı yüzeyin alanı dışında kalan bölgenin alanını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Dikdörtgenin çevresi 10x'miş. Dikdörtgenin o zaman kısa kenarıyla uzun kenarının toplamı 5x olur. Dikdörtgenin kısa kenarına 2x, uzun kenarına da 3x dersem, bakın burada arkadaşlar oluşan karenin bir kenarı 6x çıktı. Burası da 6x. Duvarın tamamının alanı 100 birim kareymiş. O zaman duvarın alanından biz bu kare şeklindeki dikdörtgenin alanını çıkarırsak 100 eksi 6x'in karesi, geriye kalan yeşil bölgeyi buluruz. 100'ü şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Bakın 10'un karesi diye. Bu da 6x'in karesi. 2 kare farkından 10 eksi 6x çarpı 10 artı 6x. Bu kalan bölgenin alanını verecektir. Doğru cevap C şıkkıdır.